Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. AtAvrat Airdrop'a hoş geldiniz. Arkadaşlar gerek Twitter'dan olsun, Telegram'dan olsun, YouTube ve diğer mecralardan olsun bana ZOOMEX ile alakalı birçok soru geliyor. İşte etkinlik ödülleri yatacak mı? Yatacaksa ne zaman yatacak? Veya işte ZOOMEX scam bir borsa mı? Tarzında bir sürü soru geliyor. Ben de bu soruların hepsini yanıtlamak yerine bir video yapmak istedim bu konuyla alakalı. Daha sağlıklı ve anlaşılabilir olacağını düşündüm. Dediğim gibi bu videonun içerisinde bütün sorularınıza cevap vermeye çalışacağım dostlar. Ama öncelikle kanalımıza abone olursanız, videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu bizim gelişimimiz için çok önemli. Ayrıca şu anda kanalımızda bir çekilişli bir video var. 130-140 TL kazanmak adı altındaki videoyu izleyerek siz de çekilişe katılabilirsiniz dostlarım. Onun dışında ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Şimdi ZOOMEX olayına geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ZOOMEX Temmuz ayında bir kampanya yaptı. Ya bir airdrop yaptı. Çok güzel bir airdroptu. Temmuz ayının başından Temmuz ayının sonuna kadar bir kampanya süreci vardı. Kampanyanın detayı da şu şekildeydi. Yani yapmamız gereken şartlar şunlardı. 20 dolar ve üzeri yatırmamız gerekiyordu Zoomex'e. 20 dolar ve üzeri spot hacim yapmamız gerekiyordu. Bunun sonucunda etkinlik bittikten sonra hem bize hem de bizi davet eden kişiye 20 dolarlık çekilebilir bakiye vereceklerdi. Dediğim gibi Temmuz ayının başında başladı. Yani Temmuz 1'de başladı. Temmuz'un 30'una kadar, 31'ine kadar devam etti. Ve daha sonra da Temmuz ayı bittikten 2 hafta sonra da ödül dağıtımı olacaktı. Yani birçok YouTuber arkadaşlar, Telegram yöneticisi de bununla alakalı video yaptı veya işte yazı paylaştı. Yani gayet güzel bir airdrop'tu. Neyse arkadaşlar, etkinlik bitti. Daha sonra Ağustos ayının 5'iydi galiba. Dediler ki ödül dağıtımı sadece hesabında bakiye bırakanlara yapılacaktır. Yani nasıl? İşte ben 20 dolar üzeri yatırdım ya. 20 dolar üzeri spot hacim yaptım ama içeride olan paramı geri çektim. Bana ödül yatmayacak. Sadece içeride parasını yani bakiyesini bulunduran kişiye yatacak dediler. Daha sonra işte ortalık bayağı karıştı. İşte Twitter'da olsun, Telegram'da olsun veya işte mail'de olsun, Play Store'da, App Store'da, yorumlarda olsun, yıldız verme muhabbetinde olsun. Birçok kişi katıldı ve bayağı baskı uyguladılar Zoomex'e. ZOOMEX de geri vites yaptı bir nevi. <laughs> Yani bunun Türkçesi bu. Geri vites yaptı. Dedi ki tamam, problem yok. Ayın 10'u ve 14'ü arasında ödül dağıtımı yapılacak. Neyse daha sonra arkadaşlar ayın 14'ü geldi. Birkaç kişi dışında, ya birkaç kişi dediğim 3-4 kişi dışında, ben fazla görmedim çünkü. 3-4 kişi dışında ödül dağıtımı olmadı. Onlar da muhtemelen belli bir şey uydurmuşlardır. Ödülleri dağıtmışlardır onlar da 3-4 kişiye. Ya ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu etkinlikle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Neyse birkaç kişiye bu şekilde ödül dağıtımı yapmışlar.
Daha sonra dediler ki kampanyamız bitti, ödül dağıtımımız tamamlandı. Şimdi etkinliğe katılan binlerce kişi var. Bunlar 3-4 kişiye dağıttı ve kampanyamız bitti, dağıtımımız bitti dedi. Daha sonra işte yine tepki çok olunca dediler ki ayın 15'inde bir form yayınlayacağız. Bu formu doldurun. Formu doldurduktan sonra biz inceleyeceğiz. Sizlere ödül dağıtımını tekrar yapacağız. Tekrar inceleyeceğiz. Dağıtımı yapacağız demedi, pardon. Tekrar inceleyeceğiz dediler. İşte formda da iki tane şık vardı. Birinde ID'nizi yazmanızı istiyordu. Birinde de işte bir sözleşme gibi bir şey vardı. İşte ben Zoomex'in kurallarına uyuyorum tarzında saçma sapan bir şey vardı. Bunu da işte bir nevi kendi gönüllerini rahatlatmak için yapmışlardı bence. Ya da işte bakın biz işte ödül dağıtımını şu şekilde yaptık. İşte uygun olan kişileri inceledik. Onlar da kabul etti tarzında bir şey yapmaya çalıştılar bence. Yani tuzunu kurutmaya çalıştılar bir nevi diyebilirim. Kendilerini rahatlatmaya çalıştılar. Ya daha önce de arkadaşlar hani bu Ağustos ayında da Villarreal'e, yani İspanya'da bir futbol kulübüne sponsor olmuşlardı. Yani öyle bir haberler vardı. Ha biz de dedik ki herhalde kesin yatırırlar. Hani yani koskoca bir spor kulübüne sponsor oldularsa bize de hani ödülleri yatırırlar anlamında bir şey söyledik. Neyse ayın 15'i geldi, biz formları doldurduk. Daha sonra ayın 16'sı oldu. Formlar falan da ortalıkta yok. Kimseye ücret yatırmamışlar. Yani bunu oldu bittiye getirdiler bir nevi. Yani arkadaşlar işin açıkçası ZOOMEX borsası scam bir borsa. Yani paraları yatırmıyor. Yani en azından bu etkinlik özelinde yatırmıyor. Daha önce etkinlik yapmışlar. 5 dolarlık 8 dolarlık trade ödülleri yapmışlar. Bunları yatırmışlar. Bunlarda problem yok. Ama şu anda herhangi bir ödül dağıtımı falan yok. O etkinlikle alakalı. Ve ben kimse yattığını düşünmüyorum. Yani o söyledikleri şeyin de bir yalan olduğunu düşünüyorum. Hatta etkinlik başlarken arkadaşlar sadece şart şuydu. 20 dolar üzeri yatırma, 20 dolar üzeri spot hacim yapmak, başka da hiçbir şey yoktu. Yani KYC falan da yoktu yanlış hatırlamıyorsam. KYC de yoktu. Dediler ki işte ayın Ağustos ayı bittikten 2 hafta sonra ödül dağıtımı olacak dediler. Daha sonra o ay içinde, yani Ağustos ayının başında dediler ki ödül dağıtımı için şu şart var. İşte ödül sadece şu kişilere dağıtılacak. O kişiler de işte hesabında para bulunduran kişiler. Ama oysa ki bize etkinlik başladığında öyle bir şey söylememişlerdi. Yani bundan anlaşılabileceği üzere arkadaşlar ZOOMEX scam bir borsa. Bence, ya ben kendi paramı, yani bence demeyeyim, sizi yanıltmayayım bu konuda. Ama dostlar etkinlik ödüllerini vermediler. Yani bugün hangi Telegram grubuna giderseniz, hangi YouTuber'a giderseniz gidin, hepsi söyleyecektir. Yani dürüst olan, delikanlı olan herkes söyleyecektir. ZOOMEX ödülleri dağıtmadı.
Muhtemelen bundan sonra dağıtır mı dağıtmaz mı bilmiyorum ama bence dağıtmayacaktır. Bu oldu bittiye getirdiler bir nevi. Oradan belli bir PR yaptılar. İşte indirme sayısı kazandılar veya başka bir şey yaptılar. Ama benim sizden istediğim dostlarım, bunu Twitter'da olsun, işte Play Store'da, App Store'da olsun belirtmeniz. İşte paraları yatırmadığı anlamında birçok şey olarak. Yani sizden sadece doğruları söylemenizi istiyorum açıkçası. Ya işte görüyorsunuz şurada Twitter var dostlar. Twitter'da işte Zoomex'in sayfası var. Buraya geliyorsunuz. Bakın şurada. Zaten yorumları falan kapatmışlardır. Evet. Yorumları falan kapattılar arkadaşlar. Şikayet çok olduğu için. Çok kişi yorum yaptığı için, kötü yorum yaptığı için kapattılar. Pardon. Ayrıca App Store'daki yorumları falan kapatamazlar. Geliyorsunuz dostlarım, Zoomex yazıyorsunuz. Sizde de Play Store varsa. Buradan geliyorsunuz dostlar. Bakın herkes zaten bir oy vermiş. Yani bir yıldız vermiş. Ben de bir yıldız vermiştim. Hatta bir daha gözünüzün önünde vereyim. Dostlarım bakın bir yıldız veriyorsunuz. İsterseniz şuraya da yorum yazıyorsunuz. Ben yorum da yazacağım birazdan. Yorum da yazabilirsiniz. Veya Twitter'da tag açabilirsiniz. Örnek veriyorum işte ya da ne bileyim şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bu arada benim Twitter'da bir sıkıntı olmuş benim ama normalde bu benim Twitter hesabım değil. Şöyle gelip işte Zoomex'i tagleyip işte scam borsa yazabilirsiniz mesela. Tarzında şeyler yazabilirsiniz. Zaten orada yanıtlarda da görebildikleri için her türlü görebilirler. Bu arada bu benim Twitter hesabım değil. Yakın zamanda size Twitter hesabımı da paylaşacağım. Neden böyle bir şey olmuş onu da anlamadım. Neyse dostlarım, demek istediğim bunlar. Hani elimizden geldiği kadarıyla sizlere airdrop paylaşmaya çalışıyoruz ki çoğu zaman da bence çoğu insana da kazandırmışımdır. Ama bazen bu tarz borsalar çıkıyor. Yani etkinlikte dediğim gibi sizlere de genellikle etkinlik detaylarını atıyorum. Orada etkinlikte yazdığı gibi yani şartları karşılayan herkese 20 dolar vereceklerdi. Hem onlara hem de referansına. Maalesef vermediler. Bence bundan sonra da vermeyeceklerdir. İnşallah verirler ama vermeyeceklerdir dostlar. Çünkü bayağı kişi saldırı yaptı yani bu konuda. İtirazda bulundu ama ona rağmen vermediler. Bundan sonra da vereceklerini düşünmüyorum. Söylemek istediklerim dediğim gibi şimdilik bu kadar dostlar. Hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermiyoruz biliyorsunuz. Yani bu anlattıklarımız olsun, diğer videolarda olsun. Hiçbir zaman yatırım tavsiyesi değil. Zaten videonun girişinde de yasal açıklamayı da orada yaptık. Bunlar sadece bir tanıtım videosu. Söylemek istediklerim dediğim gibi <laughs> üçüncü kez söylüyorum bu arada. Bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Bitexen kampanyasına da katılmayı unutmayın. Çok yakın zamanda kanalımıza yeni airdroplar gelecektir. Birkaç borsayla görüşüyoruz. Bizim linkimize, bizim kanalımıza özel yeni airdroplar olacaktır arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.